Valla bilmiyorum. Bütün Galatasaray fenomenleri Dybala yalan diyor. Diğer tarafta da e, fotoğrafına kadar haber giren bir Yağız Sabuncuoğlu var.
Şey,
Evet abi, ben de onu gördüm.
Yağız abinin mentlerine bakabilirsin. Onunla ilgili birkaç bir şey paylaşmış.
Yani şöyle söyleyeyim. Yağız abinin ben daha bu kadar detaylı bir haber girip patladığını görmedim.
Bir de fotoğraf atmış.
Patladığını görmedim.
Temsilcisi ne alaka o?
Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum yani.
Yanıtlara gir. Heh.
Bu adam galiba Paredes'in de şeyiymiş abi.
Yükseklik bir şey yok. Transfer bitmeden bitti demem ben. İşimiz de zaten süreci takip edip haberleştirmek. Ben de işimi yapıyorum demiş.
Insider da söylemiş herhalde.
Dybala'nın menajeriyle fotoğrafını servis eden kişi bizzat menajer Gardi. Tamam, şeye baktım zaten.
Ha, bir tane daha var, o yüzden dedim.
Kimse servis etmedi. Kendimiz çektik. dört K'lerini de V P'den atabilirim. Abdullah Kavukçu'nun da yer aldığı yeni bir kare daha bırakıyorum buraya. Galatasaray'daki futbolun yeni patronlarından Sayın Kavukçu da direkt bu transferin merkezinde.
Bu simit şey miydi neydi? Sarayının
Vallahi bütün Galatasaraylı fenomenler yalan diyor. Bilmiyorum, bu bir şey taktiği de olabilir bu arada.
Fiyat düşürme.
Zamanında fiyat düşürme falan değil, hayır. Belki aynı oyuncuya atıyorum, ben sanmıyorum da Fenerbahçe'de girmiştir, girmiştir büyük ihtimalle.
Fener girecek diye.
Ee, hani Fenerbahçe alırsa işte biz şey yaptık demek için.
Alım muhabbeti olmasın.
Anladın mı? Ya Galatasaray fenomenler biz zaten yalanlamıştık demek için. Benim aklıma direkt o geldi bu arada. Aklıma direkt o geldi. Ki büyük ihtimal çoğunuzun da aklına o gelmiştir.
Benim de o geldi ya.
Ee, başka türlü, çünkü haber doğruysa haber doğruysa ya iki yol var. Ya Yağız'ı yalanlamak, harbiden yalan olduğu için, ya da haber doğru ama bizim ileride ne olur ne olmaz bir defans yapmamız gerekiyor buna karşı deyip ortaya böyle bir şey atmak da olabilir. İkisinden biri. Bu arada hiç Fenerbahçe'nin hiçbir alakası olmayıp gerçekten haber yalan da olabilir bu arada. Ha, ha üçüncü ihtimalde ne? Ee, Ocak ayında Galatasaray açıklar Dybala'yı. Yağız Sabuncuoğlu haklı çıkar. Galatasaraylı fenomenler de der ki işte biz ee, bilmediğimiz ya şeyler varmış der ya da işte öyle goy goyuna yaptık der geçerler. Bu da olabilir mesela. Oğlum bir tane sayfa gördüm. Metin Öztürk yalan söylüyor diyor. Twitter öyle bir hale geldi ki Twitter'daki Twitter'daki fenomenler Galatasaray ikinci başkanını yalanlar oldu amına koyayım.
Herkes bir şey atıyor abi.
Galatasaray ikinci başkanını yalanlıyor. Var mı daha ötesi mesela? Galatasaray fenomenleri dediğin kim? Bir şey bir, birisi Samiyen Haber, diğeri de Gala Haber. Ya en bu arada bizim bugüne kadar takip ettiğimiz transferler konusunda Galatasaray özellikle en doğru haberi verenlerden iki tanesi. Öncelikle zaten en büyüğü burada Samiyen Haber.
Ee, Gala haberi çok valla ne yalan söyleyeyim bilmiyorum. Ama Sami Yen haberi gördükten sonra bizim çocuklara bunu söyledim zaten. Bilmiyorum ya, dediğim gibi üç yol var arkadaşlar. Ya Fenerbahçe de girmiştir transfere. Ne olur ne olmaz ileride bir kozumuz olsun. Bak biz zaten yalanlamıştık demek için de bu tweet atılmış olabilir. İkinci yol gerçekten bu haber ee, yalandır. Yani daha şey yapamam. Üçüncü yolda Yağız Sabuncuoğlu haklı çıkar ve Dybala Galatasaray'a gelir. Bu kadar. Bunun daha şeyi olmaz yani. Evet evet gördüm. Metin Öztürk'ün söylediğini gördüm. Be- Benfica Yunus Akgün için bonservis bilgisi istedi. Teklif ihtimali var. Galatasaray Paulo Dybala'nın baskısını sürdürüyor. Mauro Icardi'nin yaşadığı sakatlık nedeniyle sezonu erken bitirmek zorunda kalan Türk takımı kulübün iki yıldır istediği doksan üç doğumlu Romalı Arjantinli golcüye transfer transfer oldu. Talip oldu diyelim işte. Eski Inter oyuncusunun sağ dizindeki ön çapraz bağ ve menisküs kırığı Galatasaray hücum hattına takviye aramaya etti. Bu nedenle Türk kulübü kararlı bir şekilde Paulo Dybala'ya döndü. Gazeteci Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre oyuncunun menajeri Carlos Novel Trabzonspor maçını izlemek için İstanbul'a geldi ve Galatasaray ile diğer Arjantinli gençlerle ilgili konuşmak için çeşitli görüşmelerde bulundu. Ancak her şeyden önce Dybala üzerindeki baskı direniyor. Bu arada Dybala da şöyle bir açıklama yapmış. Ta, kulübüm gitmemi istemediği ve beni yollamak gibi bir e, pardon kulübüm benimle sözleşme isterse ve yollamak istemezse hala ilk seçeneğim Roma demiş galiba, yanlış yanlış görmediysem. Dybala.
Evet.
Evet, Haziran iki bin yirmi beşte bitiyor sözleşmesi.
Yani Ocak'ta teklif yapabiliyorlar.
Ocak'ta teklif yapabiliyorlar. Belli bir para karşılığı ya da e, para vermeye gerek kalmadan eğer Roma maaş bütçesinde azalmaya gitmek istiyorsa, ki büyük ihtimalle maaş değil de para ister ufak bir, bırakır diye düşünüyorum. Ama asıl olay burada Dybala. Jrokez'im, Dybala güncel maaş sence ne kadardır? Bakalım abi. Dybala şu anda net maaş olarak yıllık altı milyon euro kazanıyor. Vergilerle birlikte on bir milyon euro net maaşı. Ya Roma'da aldığı para bu. Ki Verified'de yazıyor aynen. Aynen, vergilerle birlikte Roma'ya maliyeti on bir milyon euro şu anda Dybala'nın.
Ya Ocak'ta almak isterse hem bonservis verecekler ama sezon sonu direkt şey de alabiliyorlar.
Bonservis öyle çok bir bonservis isteyeceğini düşünmüyorum ben şeyin, Roma'nın. Ki dediğim gibi başka bir planları varsa Dybala ile ilgili büyük ihtimal, başka bir oyuncu ile ilgili büyük ihtimalle direkt sözleşmesini feshedebilirler. Çünkü zaten Haziran iki bin yirmi beşte bitiyor adamın sözleşmesi. on iki milyon euro serbest kalma. on iki milyon euroyu ödemez oğlum Galatasaray. Niye ödesin on iki milyon euro boşu boşuna şu anda? On, zaten Haziran iki bin yirmi beşte adam serbest kalıyor.
on iki milyon euro yani niye ödesin yani şu an?
Ocak'ta denerler abi, olursa olur sonra.
Hani Haziran'da Haziran'da boşa çıkan bir oyuncuya niye şu an on iki milyon euro versin birisi yani? Mudryk doping mi basmış?
Dopingli. He.
Alakası geçememiş.
Ay eşek suratlı vay.
Ulan Chelsea'nin para boşa gitti amına koyayım.
Ya abi Pogba'dan ders almıyor mu bunlar ya?
Abdü bunlar niye böyle yapıyor?
Ben anlamıyorum abi.
Vitamin
Yetmiyor
Yani sen mesela
C'si içmiş.
mu bunlara güç ya?
Abdü sen ee, bir fut, profesyonel bir futbolcu olsan, güzel de bir para kazanıyor olsan, Chelsea'de oynuyorsun mesela.
Evet.
Böyle bir şey yapar mısın? Götü başı ama götü dağıtır mısın?
Yapmam abi, niye yapayım amına koyayım? Tertemiz kariyerim var.
Niye yapıyor abi bunlar?
Abi de sen şey biliyor musun? Mudryk'in şey diye dövmesi vardı, yetenek yeterli değil diye.
Mudryk yapmadım demiş. Tamam.
Pekala.
Ponçik çıkmış oğlum adamın şeyi.
Okey abi.
Abi keçi boynuzu bunların neyine yetmiyor?
Okey. Ya abi o zaman tekrar bir hastaneye gidip test yapacak abi o zaman. Test yapsın abi. Ne dedin Abdü?
Dedim ki keçi boynuzu bunların neyine yetmiyor abi, bunlar doping kullanıyor.
Acılı Adana yesin bence geçer.
Keçi boynuzu mu?
He.
Şey olmaz mı? Ee, sucuk.
Şahmaran karışımı.
Sucuk.
Antep sucuğu mu?
Yok.
Antep sucuğu.
Bana karışım ne ya?
Abi bilmiyorum ama bence en olayı o o aşırı mesela abi, o da dopinge kaçıyor.
Mesir macunu patlar mı? Nasıl dopinge kaçıyor oğlum? Manyak mısın ya?
Doğal doping.
Dehreyi kaldırıyor abi o.
Abi o şahmeran yapıyor yani top oynarken üçüncü bacak oluyor.
Hah tamam. Fenerbahçe Token'da yeni dönem.
İşte bu.
Kulübümüz ile kulübümüz ile Paribu arasında işbirliği.
Oy.
Evet.
Jrokez Coin.
Güzel. Güzel. Başlıyoruz. Beyler şu an dalga geçiyorsunuz ama
Alacak mı abi sen?
<laughs>
nasıl yani?
Daha sinemaya gitmem.
Lan ne alaka? Paribu Cineverse var diye sinemaya gitmeyeceksin mi koyayım?
Her yerde
Kaçak izlerim.
Manyak herif.
paribum var salak.
Bu arada En-Nesyri'ye buradan sesleniyorum.
Öyle.
Abi acil şu gol sevincini bırak.
Abi bu ne?
O ne amına koyayım? Ne
Akrep.
Acil şu gol sevincini bırak.
ne ya?
Senin gol sevincin, senin gol sevincin gayet güzel.
Abi harbi o dil ne ya?
Böyle boş boş gol sevinçleri yapma abi.
Kendini akrep zannediyor galiba.
Hiç gerek yok abi böyle bir gol sevincine.
Abi o dil ne?
Dül.
Ağzı doluyken konuşuyor yine.
Abi e, dünkü iddia vardı, bakalım mı ona?
Dil ne manaya geliyor yani?
Abi
Dünkü iddiaya bakacağız. Dünkü iddiaya bakacağız bakmasına ama şu an
Dün Arda'yı siktik ya.
şu andaki asıl olay ee, Dybala. Dybala durumu.
büyük olay.
Kim? Sizce peki kim haklı çıkacak? Sizce Dybala Galatasaray'a gelir mi?
Gelmez.
Ya da gelecek mi?
Yok.
Gelir mi geçtim de gelir gelecek mi? Sizce kim haklı çıkar bu V S'den?
Bence Fener alacak.
Ne alaka ya? Ha sen Sami Yen Haber o yüzden mi yalanladı diyorsun?
Olabilir abi ya.
Bu
Her şey
Abi Yağız da
arada
olabilir bu
geldi.
bu arada
Türkiye'de.
Hayırlı olsun demedi ki.
bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe Dybala'yı alırsa Galatasaray Talisca'ya girer.
Gireriz.
Ben iki takımın da ben iki takımın da Ocak ayında net bir on numara alacağını düşünüyorum bu arada.
Abi ben
Abi bize stoper de lazım ya.
ben bir şey diyebilir miyim?
İki takımın yine aynı şekilde bir tane stoper alacağını da düşünüyorum Ocak ayında.
Lille'de Alexandro var. Onu istiyorlar.
Ee, durum şu anda bir, Ocak ayında iyi bir stoper ve iyi bir on numara çözebilecek mi iki takım? Ve maliyetleri çok önemli zaten burada. Asıl önemli olan kısım o. Mesela Galatasaray'ın bir de Osimhen durumu var. Osimhen'i mesela alacaksa Dybala'yı, Osimhen'e Osimhen artı Dybala'ya kaynak yetiyor mu?
Of.
Abi Osimhen'i boş ver, kaleci de lazım.
Oh my god.
Mesela ya kaleciyi sene sonu da alırsın mantık olarak. Muslera ile devam edecek zaten bu adamlar her türlü.
E bütçe
Ee, Osimhen artı Dybala'ya yetiyor mu o kaynak?
yetiyor diyorlar. <laughs> Ya nereden biliyoruz ama?
Ya
Abi nereye yetiyor
Metin
nereden yetiyor?
ya?
Öztürk onayladı abi.
Nereden? Muha- Galatasaray takımı muhasebesinde mi çalışıyorsunuz amına koyayım?
Metin Öztürk. seksen milyon
Bilgi nereden geliyor ya?
Nasıl yetiyor ya?
seksen milyon euro sponsorlardan para gelmiş ona
Ya
Ya nereden
işte.
hangi
biliyorsun?
Kim abi bu sponsor?
sponsor oğlum bu ya amına koyayım?
Çin.
Kim ha?
Maydanoz döner.
Yok.
Gizli abi gizli.
Çin, Çin'in Çin mi?
Sebep mebep diyor mu sponsor?
Direkt Çin.
Abi Çin'deki marka maydanoz demek.
Direkt Çin. Oğlum ülke size niye sponsor oluyor ya?
Kale seyahat. Devlet başkanı mıydı? Neydi Asım ya adı biliyor.
Ya yalan söyleme.
Araba markası diye biliyorum ben de, evet.
Ya ben maydanoz döner yedim diye şimdi bunlar Dybala mı
Bir de araba marka olayı var.
Ya Mami, Mami yaptığını beğendin mi Mami?
çıktı biliyor?
Dün altı yüz liralık maydanoz döner yedin, adamlar ertesi günde Dybala indiriyor.
Adamsın Mami.
Ya ben ne bileyim bu kadar kâr edeceklerini ya.
Senin yüzünden. Bana bir de diyor ki abi altı yüz liralık maydanoz dönerden ne olacak ki diyor.
Oğlum ne söyledin orada?
Al.
Ne söyledin öyle amına koyayım?
Gördün mü?
Üç tane zurna dürüm söyledim.
altı yüz T L'lik maydanoz dönerden bu olur işte.
Abi ben de maydanozdan bir tane taco, bir tane de zurna yedim.
Üç tane sonra dedim senden olsun la.
Bir şey olur mu?
Zurna mı yedin? Sen dün de yedin ama dün iki zurna yedin mesela.
He. Oğuz abi bak.
Acılı Adana yedi abi. Acılı Adana. Acılı Adana.
Adana dürümü yedi Apo, Adana.
Biz Adana dürümü yedik, siz de Dolmabahçe dürümü yediniz.
Alın dürüm.
Ne diyorsun lan kaşar?
Dolmabahçe dürümü.
Ne anlatıyorsun oğlum?
E abi öyle ya, böyle şey.
Oğlum sen beyler Beşiktaş'tan beyler Beşiktaş yenince niye iki puan veriyorlar?
Eksi bir puanlarım.
<laughs> Bu küçüklük.
<laughs> Allah.
Eksi bir attı.
<laughs>
Apo hala yiyorsun galiba, üç olmuş.
Twitter'da onu gördüm, koptum ya. Bu arada bu arada rezalet. Ne rezalet biliyor musun?
Ya.
Ne ben Hüseyin Yücel'e, ne işte Serdar Topraktepe'ye, ne ona, ne buna, ne şuna. Benim bak ben mesela bugün Beşiktaşlı olsaydım şunu söylerdim. Siz nasıl bir on birsiniz de eksi bir puanda olan takımı yenemiyorsunuz?
Abi Mert Günok Masuaku'yu dövmeye gitmiş.
Anladınız mı demek istediğimi? Yani kusura bakmayın ama bazen suçlular futbolculardır abi.
Abi biz nasıl yenildik?
Futbolculardır amına koyayım. Maç seçiyorlar çünkü. Çünkü maç seçiyorlar. Bu bir gerçek. Bu bir gerçek abi. Maç seçiyorlar.
Yani yazık ya. Yazık lan.
Abi ben o işte Beşiktaş şimdi kasada on milyon T L var ya. O işte bir iş olduğunu düşünüyorum.
Ha?
Adana'ya kazandırdılar ya.
Kasayı arttırmak için mi diyorsun?
Vallahi var bu işlerde.
Güzel oran da vardı abi.
iki yüz elli bin doları kaç orana arttı yani diyorsun?
O güzel altı mıydı? Neydi bunların oranı?
<laughs> Bakayım mı?
Yedi- Adana'nın yedi miydi?
Ne diyorsun ya?
Neydi?
Dur bakıyorum.
Öyle düşünürsen abi mantıklı geliyor.
Adana'nın Adana'nın oranına bakıyorum.
Hani an- düşünürsen.
Sen kulüp kasasındaki parayı direkt yatırabiliyor musun öyle?
Var bu işin içinde bir şey.
Adana'nın oranı dört buçukmuş abi.
Yatırırsın ya.
Abi nasıl yatırırsın ya? Öyle bir şey mi olur ya?
Hüseyin Yücel yatırmıştır.
Mesela Real Madrid geçen berabere kaldı. Ne yaptı? bir milyar euroyu beraberliğe mi bastı amına?
Niye arttırsın ki o parayı abi?
Ancelotti vermiş abi onu.
Daha ne yapacaklar amına koyayım?
Niye abi öyle olunca bir daha para kazanmayayım mı diyor adam.
Her sene kazanıyor zaten aynı parayı.
Ee,
O ne demek ya kanka?
Mbappe'nin maaşını ödüyor adam.
Abi bir yılda aldıkları para kazandıkları para değil mi o?
Ya kardeşim adamın kazandığı neyse harcadığı da o.
Barcelona'da yenildim işte mesela.
Ne harcadı abi?
Mbappe'ye yüz milyon euro imza parası verdiler.
E, euro- milyon diyorsun, adamda milyar var.
Lan tamam stat yaptılar, hala onun borcunu ödüyorlar.
Ya koyar mı amına koyayım Florentino Perez'e ya.
Liranın borcu. Kim?
Perez Perez Florentino.
Ha.
Abi yine mesajlar yayılmış ya.
Abi bu ne ya? Yine Wanda Mauro Icardi kavgası var bu arada.
Gördün.
Okuyayım mı yayında?
Ne oldu? Yine ne oldu?
Oku.
Wanda Nara Mauro Icardi'ye kızlarını göstermek istediğine dair attığı mesajları yayınladı. Mauro iyi akşamlar. Yarın ameliyat olacağını öğrendim. Kızlar da biliyor ve seni görmeye gelmek istiyoruz. Wanda da kabul ediyor. Lüt nasıl yani ya Wanda da kabul ediyor?
Nasıl? Kim yazıyor bunu?
Wanda kendisinden ikinci bir kişi olarak mı bahsediyor?
Oğlum aşağı.
Wanda da adamın profil fotoğrafına bak.
Manitası yazıyor herhalde.
Vay anasını sikeyim ya. Adı oğlum şaka mı bu ya kanka? Adamın profil fotoğrafı aslan koyayım ya. Oğlum bu ne ya?
Bizde ka- Kanarya koyan var mıdır acaba?
Allah Allah. Wanda da kabul ediyor. Lütfen bize hastanenin adresini ve ameliyat saatini söyle. Çünkü seninle olmak istiyoruz. Merhaba Mauro.
Abi muhtemelen
Nasılsın? Daha iyi misin? Canın acıyor mu? Kızları görmeni istiyorum. Onlar seni seviyor ve çok özlüyorlar. Senin söylediğin yere onları getiririm. Hala Arjantin'de olduğunu anlıyorum ve onları uzun zamandır görmedin. Sana sarılıyorum. Seni seviyorum.
Sana sarılıyorum.
Abi bir şey diyeceğim.
Abi bu nasıl bir Türkçe ya? Bu nasıl bir Türkçe ya?
Legante ile problemler var diye yorumladım ben bu arada.
Abi Icardi görüldü atmış, gördün mü?
Vallahi yine yanlıyor ya.
Abi Legante'yi de
Ben sana bir şey diyeyim mi?
İyi çıkar ya.
anlatmış, görmedin mi?
Yo, olaylar var.
Abi gitsin ya. Bununla mı uğraşacağız amına koyayım ya.
Olaylar var.
Abi ben anlamam Türkiye'ye, tövbe tövbe bir şey demiyorum şimdi ya.
Ne diyorsun lan?
Olaylar var abi.
Yine başladık ya.
gönderi yorumuna bak diyorlar da.
Bakmayalım şimdi, orası çok karışıktır ya.